Merhaba arkadaşlar. Ben Doçent Doktor Davut Köyce, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Eğitim Fakültesi Matematik Eğitimi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Bildiğiniz gibi matematik öğretiminde Origami Kullanımı isimli kitap kapsamında hazırladığımız ikinci etkinliğimizi gerçekleştireceğiz. İkinci etkinliğin yapma aşamalarını şimdi size göstereceğim. Etkinliğimizin adı dikdörtgen bir kağıdı kullanarak eşkenar üçgen oluşturma. Şimdi bu etkinliğe başlamadan önce öğretmenler öğrencilere şöyle bir soruyla başlayabilir. Dikdörtgen bir kağıdı kullanarak eşkenar üçgen nasıl oluşturabiliriz? Yani herhangi bir ölçme aracı, işte cetvel, açıölçer vesaire kullanmadan eşkenar üçgeni nasıl oluşturabiliriz sorusunu yönelttikten sonra bir süre öğrencilerin etkinlik üzerinde çalışmalarına fırsat verip onları gözlemleyebilir. Daha sonra birinci etkinliğimizde dikdörtgen bir kağıttan kareyi oluşturmayı öğrenmiştik. Şimdi elimizdeki dikdörtgen kağıttan bir önce kareyi oluşturalım. Şöyle. Hemen şuraya işaret koyalım. Kağıdı katlarken hassas davranmazsak kağıtta yırtılma veya deforme durumu söz konusu olabilir. Hemen şu işaretlediğimiz yerlerden kağıdı şöyle katlayarak karesel bölgeyi oluşturalım. Burada makas da kullanabilirsiniz. Eğer şimdi karemizi isimlendirelim. Buraya şu köşeye A köşesi, B köşesi, C köşesi ve D köşesi olarak isimlendirebiliriz. Şimdi önce AB kenarı, yani elimizdeki karenin AB kenarı DC kenarıyla çakışacak şekilde karemizi ikiye katlıyoruz. Yani şu şekilde ikiye katlayıp kat izimizi oluşturuyoruz.
Kat izini oluşturduktan sonra kağıdımızı tekrar açıyoruz. Şimdi bir sonraki aşamada A köşesi oluşan bu kat izi üzerine gelecek şekilde, yani kat izimiz şurası biliyorsunuz, şöyle yeni oluşturduğumuz kat izi. Şöyle kat izi. A köşesi şu kat izinin üzerine gelecek şekilde B sabit kalmak şartıyla şu şekilde kağıdımızı tekrar katlıyoruz. Yani A noktası kat izinin üzerinde olacak. B noktası da sabit olacak şekilde kağıdı katlıyoruz. Yani hassas bir katlama yapmaya çalışın. Aksi halde oluşturduğunuz şekil veya cisimler tam istediğiniz şekilde oluşmayabilir. Şu şekilde A noktası tam kat izinin üzerinde ve A noktasının kat izi üzerine geldiği noktayı işaretleyelim. Şurası ve buna bir isim verelim. E noktası olsun. E noktası olsun. Şimdi aynı şekilde D noktası yine kat izi üzerinde olacak şekilde ve C noktası sabit kalacak şekilde, yani bir önceki adımda yaptığımız katlamayı şu D noktası için de şöyle tekrarlarsak, burada aslında D noktasının da kat izi üzerinde E noktası üzerine geldiğini görebiliriz. Şu şekilde görebiliriz. Şimdi BE doğru parçası oluşacak şekilde kağıdı arkaya doğru katlayarak tepe katlama yapalım. Şu şekilde BE doğru parçası oluşacak şekilde şöyle katlayalım. Açtık. Aynı şekilde CE doğru parçası olacak şekilde de bir katlama yapalım. Yine C şöyle Şöyle katlayalım. Bunu da katladık ve açabiliriz. Şimdi açtığımızda yani şu BE doğru parçasının AD doğrusu üzerindeki bulunduğu şu noktaya G noktası diyebiliriz. Aynı şekilde şu noktaya da yani şuradan ilk katladığımızda şöyle A noktası E noktası üzerine gelecek şekilde yaptığımız bu katlamada şurada oluşan kat izinin yine AD doğru parçası üzerindeki şu bitim noktasına da G noktası olarak isimlendirelim. Daha sonra bunları kullanacağımız için. Şimdi EBC üçgenini keserek çıkartabiliriz. EBC üçgeni buradan kesip çıkartalım. Yani katlamalarımızı hassas yapmadıysak istediğimiz şekilde bir katlama ortaya çıkmaz. Bunun için katlama yaparken mümkün olduğunca hassas ve kağıdı yırtmayacak veya kağıda zarar vermeyecek şekilde katlamalar yapalım. Böyle kestik. Böyle kestik. Burası bildiğimiz gibi şu nokta E noktasının karşılığıydı. Burası da B noktasıydı. Üçgenimizin burası da C noktası. Şimdi şu parça üzerinde bakalım. Öğretmen bu aşamaya geldikten sonra öğrencilere şu soruyu sorabilir. Evet, bir üçgen elde ettik. Acaba elimizdeki üçgen hangi tür üçgene girer? Bu üçgenin çeşidi nedir şeklinde bir soru yöneltebilir. Daha sonra öğrencilerin görüşleri alındıktan sonra bu üçgenin hangi tür üçgen olduğuna yönelik olarak şu işlemleri yapabiliriz. Önce açılarını karşılaştırabiliriz. Eğer açıları nasıl karşılaştırırız? Açılarını üst üste iki şekilde üst üste çakışacak şekilde şöyle çakıştırdığımızda aslında E açısıyla B açısının eşit olduğunu, aynı şekilde yani şuraya yazabiliriz. E açısıyla S E açısı eşittir S B açısı. Bunu yazabiliriz. Aynı şekilde E açısıyla C açısını karşılaştıralım. Yine şöyle üst üste çakışacak şekilde katladığımızda yine bunun aslında E açısının C açısına da eşit olduğunu, yani S C açısı eşittir SE, aynı zamanda B ile de çakıştırabiliriz bunu. C açısının B açısına eşit olduğunu görme adına şu şekilde yine çakıştırabiliriz. Dolayısıyla 3 açısı da eşit oldu. Kenarlarına bakalım. Kenarlarını da yine ikişer ikişer şu şekilde çakıştırırsak uzunluklarının eşit olduğunu, yani yine şuradan uzunluklarının eşit olduğunu ve şuradan şöyle katladığımızda yine uzunluklarının eşit olduğunu, yani EB kenarının eşittir BC kenarı, o da eşittir EC kenarı olduğunu yine katlama neticesinde görmüş olduk. O zaman öğrencilere şunu sorabiliriz. Bu elde ettiğimiz bu sonuçlar bize bu üçgenin hangi üçgen olduğunu gösterir şeklinde yönlendirici, düşünmelerini sağlayıcı sorularla bu üçgenin aslında eşkenar üçgen olduğunu öğrencilere ne yapabiliriz? Sezmelerine yardımcı olabiliriz. Burada ayrıca ek katlamalar yapabiliriz. Buradan indiğimiz şu noktaya mesela H desek, H noktası desek buraya. Burada baktığımızda H şöyle katladığımızda aslında BH ile HC'yi şöyle üst üste gelecek şekilde katlama yaptığımızda aslında burada oluşan şu EHB ya da BHC açısının 90 derece olduğunu yine görebiliriz. Aynı zamanda bu E açısını şu şekilde ikiye katladığımızda oluşan bu kat izinin, yani EH'ın aynı zamanda E açısının açı ortayı olduğunu, yine buranın şöyle bir açıortay doğrusunu oluşturduğunu yine buradan söyleyebiliriz. Diğer açılar için de aynısını yapabiliriz. Yani şöyle açıortay doğrusunu oluşturursak, şöyle açıortay doğrusunu şöyle katlayarak oluşturursak Burada yine ne oldu? Yeni bir kat izi oluştu. Yani şöyle bir kat izi oluştu. Ve bunu şu noktaya CE doğru parçasındaki şu kat izinin bitim noktasına da K diyelim. O zaman CK ile EK şöyle üst üste çakışacak şekilde katlandığında aslında burada oluşan şu açının yine dik açı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü aynı zamanda burası BK doğru parçasının aynı zamanda açıortay olduğunu, açıortay şöyle yaptığımızda açıyı iki eş parça böldüğü için açıortay olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda yükseklik olduğu ortaya çıktı. Ve şöyle katladığımızda kenar ortayını oluştu. Şu şekilde katladığımızda yine kenar ortayı. Aynı şekilde BE kenar için ya da C açısının açıortay için katlama yaparsak şöyle C açısının açıortay için katlama yaparsak yine burada şöyle açıortayıydı. Bunu da yine şöyle çizersek ve kenarlar, buna da K diyelim. Yani EK ile BK'nın üst üste çakışacak şekilde katlandığı için burasının yine dik açı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman böyle bakarsak burada yani bir eşkenar üçgende açıortay doğrusunun aynı zamanda yükseklik olduğu, kenarortay olduğu, yani her bir açıortay doğrusunun karşısındaki yani kestiği kenar için kenarortay, kestiği kenar için bir yükseklik ve açıortay olduğunu buradan öğrencilerin görmesini sağlayabiliriz. Aynı zamanda şurada kestiğimizde geri kalan ABG üçgenini kesip çıkartabiliriz. Aynı zamanda GBH üçgenini kesip oradan çıkartabiliriz. Şurasını H diyelim. Kesip çıkartabiliriz. Bu durumda biraz önce eşkenar üçgen için yaptığımız bu işlemleri ek katlamalar yaparak A, B, H üçgeni ve yani dik üçgeni H, B, G çeşitkenar üçgeni içinde yine yaparak öğrencilerin o kavramlarla ilgili bilgileri öğrenmelerini sağlayabiliriz. Etkinliğimiz bitti. Kitap kapsamındaki bir diğer üçüncü etkinliğimizde buluşmak üzere.